Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere jQuery dersimizde iki tane özelliğimizden bahsedeceğim. Bunlar birisi remove ve diğeri empty özelliğimiz. Bunların farkları şu: birisi etiketi kaldırırken diğeri etiketin içerisindeki içeriği siliyor. Bunları hemen hızlı bir şekilde gösterelim. Burada benim e, bir divim ve içerisinde bir yazı, paragraf etiketim ve bir tane nav etiketim var. Bunların içeriğini veya da bunları kaldırmak istiyorum. Öncelikle dolar işaretini kullanarak seçicilerden benim diyorum ki I D'si bir olan butonuma tıklandığı zaman click özelliğinin çalışmasını istiyorum ve fonksiyon olarak da yine işimsi bir fonksiyon oluşturuyorum. Fonksiyonun çalışmasını istiyorum. Ve burada diyorum ki dolar işaretiyle yine seçicilerinden diyorum ki paragraf etiketimin kaldırılmasını istiyorum. Remove özelliğini kullanarak paragraf etiketime, yani buradaki paragraf etiketlerimin tamamını kaldırılmasını istiyorum. Sayfamızı yenilediğim zaman burada sağ tarafta konsol tarafında gördüğünüz gibi benim üç tane paragraf etiketim mevcut. Sayfayı yenileyip remove'u tıkladığım zaman gördüğünüz gibi buradaki paragraf etiketlerimin tamamının gittiğini, sadece bir tane nav ve div etiketimin kaldığını görebilirsiniz. Bu şekilde çalışıyor. Diğeri ise yine aynı özelliğimizi kopyalayacağım. Bu sefer butonu iki olan butona tıkladığım zaman paragraf etiketimin içeriğini boşaltmasını istiyorum. Bunun için de empty özelliğini kullanacağım. Sayfamızı yeniledik. Benim burada paragraf etiketimin kendisini kaldırırken gördüğünüz gibi şu sağ tarafta paragraf etiketimin kalmadığını görebilirsiniz. Empty özelliğine tıkladığımız zamansa paragraf etiketlerimin durduğunu ama içeriğinin boş olduğunu göreceksiniz. İçerisinde bir şey kalmadı. Bununla mesela şöyle bir şey yapsaydım, benim div etiketimi kaldırmasını isteseydim, remove özelliğini kullanarak sayfamı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi benim bütün etiketlerimi kaldırdı. En üstteki div ile birlikte içerindeki bütün etiketleri kaldırıyor, bunları siliyor. Bununla birlikte yani aynı şeyi burada empty özelliğini de yapmış olsaydım ne olacaktı ona da bakalım. Sayfamızı yeniliyorum. Remove'da div etiketimi kaldırırken empty'de div'in içeriğini boşaltıyor. Bu şekilde, yani div'in içerisinde ne varsa o da gitti. Burada div etiketim duruyor aslında. Şurada gördüğünüz gibi. Ama altındaki paragraf etiketim ve nav etiketimin gittiğini, içeriğinin boşaldığını göreceksiniz. İçerisinde herhangi bir şey kalmadı. Bunların farkı bu. Burada mesela div'i değildi. Tekrardan paragraf etiketimi kullanmak isteseydim, hatta bunda da nav'ı kaldırmak istiyorum.
Sayfamızı yeniledik. Remove etiketime, e, remove butonuma tıkladığım zaman nav etiketimin ortadan kaldırıldığını göreceksiniz. Empty özelliğine tıkladığım zaman ise paragraf etiketimin durduğunu ama içeriğinin boşaltıldığını göreceksiniz. Yoksa burada benim paragraf etiketlerim hala duruyor. Aralarındaki fark bu. Bir etiketi kaldırmak isterseniz veya da içeriğinin kaldırılmasını isterseniz kullanabileceğiniz iki özellik remove ve empty. W üç School adresinde de burada örnekleri görebilirsiniz. Zaten ne işe yaradığından bahsediyor. Kullanım mantığından bahsediyor. İsterseniz e, class'ı veya da diğer şeyleri kullanarak kaldırabilirsiniz. Burada e, içerinde yani class'ları da kaldırıp paragraf etiketinin içerisinde yani, e, ayrıntı da belirtebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bizim e, paragraf etiketime bir tane class verelim. İsmi deneme olsun. Remove dedikten sonra tıklıyorum ve diyorum ki deneme class'ını kaldır. Şurada paragraf etiketimiz deneme olanları seçmek istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Remove dediğim zaman gördüğünüz gibi sadece class'ı para, e, deneme olan paragraf etiketimi kaldırdı. Yani seçicilerden paragraf etiketini seçiyorum ve o, diyorum ki sadece class'ı deneme olanı kaldır dediğim zaman yine aynı özelliği kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu son şuradaki pardon şuradaki etiketimin class'ı denemeydi. Tıkladığım zaman bu şekilde gidiyor. Bu şekilde remove dediğim zaman birisi etiketimizi kaldırırken, yani burada class'ı olan etiketi paragraf etiketini kaldırdı. Diğeri ise paragraf etiketinin içerisini boşaltıyor. Bunda herhangi bir ayrıntı veremiyorsunuz. Remove ve empty özelliğimizin kullanım mantığı bu şekilde. İstemediğiniz bir etiket veya içerik varsa bu şekilde direkt onları kaldırabiliyorsunuz. Özellik belirterek bunları seçip gönderebiliyorsunuz. Empty özelliğimizi şurada mesela şöyle bir şey yapsaydık. Class'ı deneme olanı temizle deseydik. Sayfamızı yeniliyorum. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi yine class'la da seçim yapabiliyorsunuz. Yani burada illa etiket ismi vermenize gerek yok. İçerinde class, e, class'ı deneme olanların hepsine bu özelliği kullanacaktır. Şöyle hatta şuna da aynısını verirsek. Sayfamızı yeniledik. Remove'da iki etiketin kaldırıldı. Burada ise iki etiketin içeriğinin boşaltıldığını göreceksiniz. Sadece bunda e, özellik kaldı. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.